Casperlar suç örgütü adına suç işleyen 68 çocuk hakkında hazırlanan iddianamede bir detay çok dikkat çekti. Acayip bir şey ortaya çıktı. Dosyada yer alan bir kız çocuğunun kendini örgüt lideri olarak tanıttığı 17 yaşında bu kız çocuğu ve düzenlenen bir silahlı saldırıda rol oynadığı tespit edildi. Yani memlekette oyuna çevrilmemiş, oyun alanına çevrilmemiş bir alan kaldı mı? Soru sadece.
İşyerlerine kurşun yağdırdılar, cinayetler işlediler. Bunları yaparken de çocukları kullandılar. Casperlar suç örgütü adına suç işleyen 68 çocuk hakkında hazırlanan iddianamede dikkat çeken detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Operasyonlar kapsamında gözaltına alınan ve 18 yaşından küçük olan bir kız çocuğunun telefonunda çok sayıda silahlı poz bulundu. Annesiyle kavga ettiği konuşmada "Gelmiyorum, git kimi arıyorsan ara, babalık yapmıyor, ona da bir tane atarım, gider yatarım" dediği görüldü. Bunun yanı sıra bir mesajlaşmada kız çocuğunun kendisini örgüt lideri olarak tanıttığı tespit edildi. İddianamede yer alan bir diğer olaya göre İstanbul'un Sultangazi ilçesinde 30 Mayıs 2025 günü AK Parti Sultangazi Yahya Mahallesi Başkanı Mehmet Nuri Yardımcı'ya yönelik silahlı saldırı düzenlendi. İnşaat işiyle de uğraşan Mehmet Nuri Yardımcı evinin önünde çalıştığı sırada kapşonlu bir kişinin bacağına yakın mesafeden 3-4 el ateş etmesi sonucu yaralandı. Şüphelilerin yargı süreçleri ise devam ediyor.